Selamlar gençler. Ee, Nişantaşı'ndayız. SNTTES var yanımda. SNTTES çok garip bir arkadaşımız. Bu bizim üçüncü günümüz. Bu arada bir yandan omzuna dokunuyorum ve kaslı omuzlarını, sırtlarını falan <laughs> hissediyorum. Şimdi ona bu zaten iyiydi. Ee, bu iki günde, geçmiş iki günde ne yaptığımızı, bugün nereye evrildiğini. Biz şimdi iki ay aralıklı görüşmüştük ilk zamanlarda galiba. Sonra aradan bir yıl geçti. Bir buçuk yıl belki de. Bugün üçüncü görüş, görüşme.
Evet.
Şimdi bir soralım. SNTTES bize bir anlatsın baştan sona bir hikaye anlatsın ya.
Selam arkadaşlar. Ee, SNTTES ben. Casanova zaten bahsetti. Ee, bu sürece geçen sene yanlış hatırlamıyorsam Nisan'da İzmir'de başladık.
Hı hı. <laughs>
Evet, Nisan'da İzmir'de başladık. Ee, İzmir'de bir gün beraberdik. Ee, alışveriş merkezinde açılışlarımıza başladık İzmir'den. Orada çok hatalarımı fark ettim. Daha öncesinde ee, internetten karşılaşmıştım. Day game ve night game ile alakalı birçok şeyle. Fakat e, Casanova ile birlikte bu sürece başladıktan sonra gerçekten eksikleri, hataları ve neyi neyi nasıl yaptığımızı çok daha iyi fark ettik.
Aha. Hı hı.
İlk başladığımda evet çok amatördüm. Bu arada geçen seneden bahsediyorum. Çok amatör başladık. Çok böyle kaba tabirle kazma bir adam olabilirim yani. Ee, korkutucu yaklaşımlarım oluyordu. Çekingen davranıyordum. Fakat Casanova uzaktan inceleyerek gerçekten iyi noktalara, e, neyi doğru yaptığımı, neyi yanlış yaptığımı benimle paylaşarak ve bunun üzerine değerlendirmeler yaparak daha iyi açılışlar, daha iyi tanışma senaryoları yapmaya başladık ve süreç yavaş yavaş gelişmeye başladı. Orada numaralar aldım, Instagram'lar aldım. Anlık kahve içtiğim biri olmuştu. Sonrasında görüşmeye devam ettiğim kişiler olmuştu. Süreç böyle başladı. Sonrasında hatta en son açılışta ayrıldık ve ben bir kızla kahve içiyordum. Vedalaşamadık bile. Sonrasında iki buçuk, üç ay sonra Bodrum'da tekrardan bir araya geldik. Ee, Bodrum'da da saat üç gibi buluştuk ve akşama kadar güzel açılışlar yaptık. Orada İzmir'e göre evet biraz daha iyiydim. Ee, mental olarak biraz daha sağlamdım ve ortamı çok daha iyi analiz edip ona göre hareket ediyordum. Emin olun korkacak, çekinecek bir şey yok. Kızlar böyle teklifleri gerçekten kitaplardan ve hikayelerden okuyorlar ve gerçekten onları çıldırtan hikayeler böyle yazılıyor. O yüzden bir kızın sizin gidip merhaba demeniz ve bir kızla tanışmanız gerçekten onun hayal edebileceği bir şey. Çünkü günümüzdeki erkeklerin e, maskülenliğini ve feminen dengesini çok iyi biliyorsunuzdur zaten bu, bu işin içindeyseniz, bu camiadaysanız. Hı hı.
Ondan rahat olun. Bir sorun yok. Eksiklerinizi gören bir adamımız var arkada. Gerçekten yanınızda. Hem güzel bir arkadaşlık hem güzel bir dostluk çıkarıyorsunuz ortaya. Biz şu an öyleyiz zannediyorum. Sonrasında orada da güzel işler çıkardıktan sonra hatta tekrar ben Bodrum'a gittim. Ee, Day Game'den sonra yaklaşık bir hafta on gün sonra bir iş görüşmesi için gittim. Orada sahilde tanıştığım bir kızla yaklaşık e, bir seneye yakın bir ilişkim oldu. Ee, sonrasında o ilişkim devam ederken de tabii ki de e, Day Game'le alakalı, Night Game'le alakalı araştırmalarım, Melih'le görüşmelerimiz sürdü. Sonrasında aradan bir yıl geçti. Tabii ara ara konuştuk, telefonda mesajlaştık Casanova'yla. Sonrasında bugün İstanbul'dayız, Nişantaşı'ndayız. İstanbul'a bir iş için geldim. O da burada zaten. Ee, onunla planlama yaptık. Arkadaşlarımızla görüştük. Aynı zamanda bir day game yaptık. Ve gerçekten neredeyse yirmi açılış yapmış mıyızdır?
Evet.
yirmiye yakın açılış yaptık. Ve sadece erkek arkadaşı olanlar haricinde yanlışım yoksa Instagram alamadığımız veya numara alamadığımız olmadı. Ee, gerçekten yine çok çok farklı şeyler öğrendim. Bu süreçte gelişmeye her zaman devam ediyorsunuz. Her şeyde olduğu gibi. Eksikleriniz oluyor ve hep seviye atlıyorsunuz. Geçen seneki halimden dağlar kadar fark var.
Hmm.
Şu an çok daha rahat, çok daha bu konuda iyi hissediyorum kendimi. Ve her zaman dediğim gibi Day Game'in enerjisi ve heyecanı gerçekten herkesin tatması gereken bir şey. Güzel bir gündü. Çok güzel vakit geçirdik. Güldük. Gerçekten eğlenceli anlar da oldu. Teşekkür ediyorum Casanova'ya. Hem bu süreç için, hem arkadaşlığı hem dostluğu için. Sizlere de mutlaka ve mutlaka iletişime geçmenizi ve bu süreyle alakalı, e, yani bu süreçle alakalı da hiçbir zaman e, dert etmeniz gereken şeyler olsa bile Casanova ile paylaşınca bir problem kalmayacağını belirtmek isterim. Hayat kısa ve gerçekten sizi heyecanlandıran anlar biriktirmeye devam edin. Ve bunun için çabalayın. Gerçekten güzel hikayeler çıkıyor ve dışarıda birçok güzel kız var. Kaçırmayın.
<laughs> Son cümle.
Herkese selamlar tekrardan arkadaşlar.
Şaşırtıcı değil mi? Ve şu an yanımızda bir arkadaşımız daha var. Bilmiyorum, ben onun yerinde olsam sıkıyor falan derdim ama hiç sıkmıyoruz abi. Bu adam hepsini doğru söylüyor. Bu adam bunları duyarken belki şaşırıyor. Ama süreç çok ilginç. Bunları yaşadık, şu an buradayız. Ama kendisi de zaten yetenekli. Onun kılıfı var buna. Kılıf mı deniyordu buna?
Kumaş.
Kumaşı var, aynen. Kumaşı vardı zaten. Güzel, güzeldi. Bir sonraki, bir sonrakini şey, Sırbistan. <laughs> Sırbistan, Karadağ.
Her zaman biraz önce Casanova ile konuştuğumuzda da her zaman aynı saat, Aynı saatte görüşmeler ama farklı şehirler. Üç görüşme, biri İzmir, biri Bodrum. Şimdi de İstanbul'dayız. Hepsi aynı saatte. Görüşmeye başladık ve devam ediyoruz. Bir sonraki planımız Avrupa herhalde.
Avrupa. Bir sonrakinde Avrupa'da olacağız.
Bakalım. Aynen öyle.
Evet gençler. Bir sonraki görüşmemizde görüşürüz. Kendinize yakın.
Görüşmek üzere gençler.
Sen de bir şeyler söyle. <laughs>
Ee, ben de aynı anlattıklarına şahitlik yaptım. <laughs> Gerçekten bayağı iyiydi. Arkadaşımızın enerjisi bayağı yüksek zaten. Olay enerjide bitiyor, adım atmakta bitiyor. Yapmak ya da yapmamak. Yani denemeden sonuç alınmıyor biliyorsunuz. O yüzden denemeye devam.
Özlü sözler. <laughs> Okey beyler. Görüşürüz.